Efendiler, yeri düşünce bilginize sunmuştum ki, mecliste kurduğumuz Müdafaa-i Hukuk Grubu, meclis görüşmelerinin iyi gitmesini ve Bakanlar Kurulu çalışmalarının aksamadan yol almasını sağlama bakımından sonuna kadar yardımcı oldu. Fakat bir taraftan da muhalif duygu ve düşüncede olanlar her gün biraz daha taraftar buldukça grubun çalışmasını güçleştirmeye başladılar. Muhalefet düşüncesinin ana kaynağı Müdafaa-i Hukuk Grubu tüzüğünün temel maddesindeki ikinci noktaydı. Yani hükümet kuruluşunun Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na uygun olarak yapılması meselesi. Programın ilk maddesinin son fıkrası, duygu ve düşüncelerde tam bir uyuşma sağlanmasına sürekli bir engel olarak kaldı. Bu sebeple grup içinde de görüş ayrılıkları ve disiplinsizlik baş gösterdi. Bir takım kimseler gruptan ayrıldı. Ayrılanlar dışarıdakilerle birleşerek grubu yıkmaya çok çalıştılar. Alınan tedbirler buna engel oldu. Sonunda ikinci grup adıyla yeni bir grup oluştu. Bu grubu oluşturanlar memleketteki Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nden ayrılmadıklarını, onun kongrelerde tespit edilen gayelerinin takipçisi bulunduklarını iddia ediyorlardı. İkinci gruba önayak olanlar görünüşte Salahattin ve Hüseyin Avni Beylerdi. Birinci derecede faaliyet gösteren ve kışkırtanlarınsa Rauf ve Kara Vasıf Beyler olduğu anlaşılıyordu. Bu grubun faal ve inatçı üyelerinden olan Samsun Milletvekili Emin Bey, son zamanlarda bir vesileyle Ankara'ya gelmişti. Bütün gerçekleri anlamıştı. Kışkırtıcı ve bozguncuları lanetliyordu. Bu zat bana şunu anlattı. Rauf Bey ikinci grubu kışkırtıyor ve aşırı davranışlara sürüklüyormuş. Emin Bey, Rauf Bey'e demiş ki, bizi sürüklediğiniz bu iş dar ağacına kadar gider. O zaman bizimle beraber bulunacak mısınız? Rauf Bey şu cevabı vermiş. Beraber bulunmazsam alçağım. Efendiler, bildiğiniz üzere o zaman yürürlükte olan kanuna göre bakanlıklar için ben meclise aday gösterirdim. Milletvekilleri gösterdiğim adaya olumlu veya olumsuz oy verirler yahut da çekimser kalırlardı. İkinci grup benim adaylarımı dikkate almadan kendi grupları adına ortaya attıkları adaylara kanuna aykırı olarak oy vermek suretiyle hükümetin kurulmasını engellemeye başladılar.
Efendiler, mecliste ordu aleyhine de bir hareket yaratılmıştı. Diyorlardı ki, Sakarya Muharebesi'nden sonra aylar geçtiği halde ordu niçin taarruza geçmiyor? Mutlaka taarruz etmelidir. Hiç olmazsa sınırlı, belirli bir cephede taarruz yapılmalıdır ki, ordumuzun taarruz kabiliyeti olup olmadığı anlaşılsın. Bu harekete karşı direndik. Maksadımız, bütün hazırlıklarımızı tamamlayarak genel ve kesin sonuca götürücü bir taarruz yapmak olduğu için sınırlı bir cephede taarruz görüşünü benimseyemezdik. Bunda bir yarar yoktu. Muhaliflerde uyanan kanaat, ordumuzun taarruz gücünü kazanamayacağı noktasında toplandı. Bunun üzerine ordunun taarruza geçilmesi yolundaki hücumlarını durdurdular. Hücum sistemini değiştirerek başka bir görüş ortaya attılar. Bu defa dediler ki, bizim asıl düşmanımız Yunanlılar, Yunan ordusu değildir. Zaten Yunan ordusunu tamamen yenmiş olsak da iş bununla bitmez. İtilaf devletlerini, özellikle İngilizleri savaşla yenmek gerekir. Bunun için Yunan ordusuna karşı bir perde hattı bırakmak, asıl orduyu Irak'ın kuzey sınırına yığıp İngilizlere taarruz etmek gerekir. Davamızın savaşla halledilmesi görüşü benimseniyorsa yapılacak iş budur.